Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte G T A tarzı bir oyun oynayacağız. Bakın gördüğünüz gibi G T A tarzında bir oyun. Şimdi bakalım bu oyunda neler, neler yapabiliyoruz. Oturabiliyor muyuz?
Not trying to say she's perfect, but she's close enough for me.
Biraz kontrolleri zor.
She's as soft as a promise, whispered in the night, and in the light, a caress so sweet.
Salıncakta sallanabiliyoruz. Oo, şurada
I could give her anything. She played her only need.
çık lan bahçeden. Tamamdır.
That's
Arabamız güzel.
my heart just had it from the start, had it from the start. She walks on water, light as air.
Şimdi bir polis gitsin.
Her gentle touch shows me that she cares. She bares her soul for all to see. Yet I feel it's just me.
Şu müziği nereden kapatıyor?
She walks on water when she walks.
Of. Polis geliyor. Polis geliyor. Kaç. Bu arabanın hiç mi benzini bitmiyor arkadaş? Devam. Var ya çok akıllıyım. Polisler nerede? Karşıda var. Ben bu deliliği yapabilirim. Yedik naneyi yine yedik ya. Allah. Kaç. Ee, yedik. Bak. Her şey var. Bak.
Her yeri yıktık be. Vallahi gebereceğiz en sonunda. Bizim arabayı gitti. Bizim arabayı patlattılar. Çık. Arkadaşlar şu anda polisten kaçmaktan başka derdim yok. Hızlı nereden koşuyor? Ha. Bununla. Tamam buldum. Hızlı koşmayı buldum. Hızlı koşmayı buldum. Kaç. Araba çalmam lazım. Özür dilerim. Şuraya yetişebilir miyim? Oha onu ne patlattılar lan öyle. Ya iki dakikada araba gitti ya. Lan kaçma. Hadi. Bas. Motorla gidiyorum. Nereye kesiyorsun sen benim önümü? Hoppala. En tıraşı. Hadi. Hayır. Oo. Ölmek istemiyorum. Ben şu an kumsala gidiyorum. Polis bayağı arkada. Ben şöyle bir fark açayım yine.
Hayır. Kaç artık. Kaçtım herhalde artık. Yeter. Bütün videoda konuşamadım. Saklanmaya gitmem lazım. Ya. Çatışma yapmak istiyordum bu videoda. Ama neden yapmadım? Tamam. Bir kurtulalım. Bir oyuna başladığımız gibi polis sardı ya. Şimdi istiyorum ben de sana. <laughs> Bombam var. Bombe. Oha. Silaha gel. Silaha gel. Her tür silahım var maşallah. Bunu al. Al. Var ya. Ben şunu hiç kullanmadım. Dürbün falan da var. Aha. Bak. Evet bakalım ne gelecek. Hangi bok başımıza gelecek. Allah. Oo, bu ne lan? İngiliz anahtarıma falan. Abject güzel. Ne işe yarıyor neyse. Şunun dürbününü falan nasıl kullanıyorsun? Sıkma lan hemen. Lan bunun hemen iki dakikada mermisi bitti lan. Polis yok mu lan? O.
Kafasını nişan aldım. Tamam. Polis bey. Gelin lütfen. Evet lütfen lütfen. Evet polis bey, sizi bekliyorum. Ne taraftan geleceksiniz? Şu adamın kellesini şöyle bir. Suç işledin. Hain. Tamam. Niye bana saldırmıyor? Lan sen kimsin lan? Hayır bir dakika. Hadi bakayım. Polis nerede? Polis nerede? Gel lan. Bir dakika bir dakika bir dakika sen bir dur sen bir dur. Sen hayırdır lan? Dans et hadi bakayım. Ben polisleri böyle böyle dans ettiriyorum biliyor musun? Sen hayırdır lan? Hangi polis gömücüyüm oğlum ben? Ben öldüm. No! Hayır. Arkadaşlar bu video yirmi dakikaydı. Lan git aramayın beni bir kere de be. Var ya ben burayı koparacağım oğlum. Oğlum ben bu adam lan mermi kalmamış bunda. Hadi be. dokuz mermi kalmış bunda. Sıçtık. Lan mermi almamız lazım bizim. Acil. Bu ne? Armor buna gelmedi. Buna gelmedi. Kime geldi? Armor. Buna geldi herhalde. Buna. Aha. Buna gelmiş.
Ara ben bu kızı bu silahla bitireceğim. Merhaba bayan. Bir dakika. Ağzını vurayım. Şimdi polis gelmezse ben de onu alayım. Bak. Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sizi var ya bir dans ettiririm. Look out! Lan sıkamıyor. Lan bir dakika. Dur dur. Lan ne sıkabilirim? Mermi yok hiçbirinde. Dur dur dur. Sık indir. Kaç. Kaç bro. Aga mermi kalmamış, ben adamlara doluyorum. Kaç. Ha. Kaç. Bu ne? Hayır. Yedik tane, yedik tane, yedik tane.
Hold it right there.
Pat. Bir tane daha indirdim. Dur bakayım, dur bakayım sen.
Freeze, punk.
Yeter lan.
Hold it right there.
Dur dur. Sana şunu indirmek lazım. Ölmeyeceğim lan. Ağzını vurayım. Şuraya bir tane şundan yapıştır.
Let me see your hand.
Yine öldüm ya. Nişan alırken ölüyorsun. Arabayı bu arada unutmuşum. Bak çık. Bak bir mermi almam lazım benim ya. kırk altı sıfır sıfır dört mermi. kırk altı der elli tane mermi var. Gel. Ben bunu geberteyim. Oha güzel bu arada. Gel. Lan polis mi gelmedi? Lan adam katlettim burada. Şurada neler var? Bak iki mermiyle adam nasıl ölür?
Abi. İki mermiyle adam ölmüyormuş arkadaşlar. Ah, yedi. Başka? Son üç mermi. Gel. Adamın kafasını kellesini uçuracağız dedik. Gel lan buraya. Lan. Mermi bitmiş. Kafasına yedirdik o kadar ya. Gel. Of, indirdim. Gelin polisler. Hadi gelin. Hadi gel. İndir bakalım. Al bakayım. Seni de indireyim. Şu yıldızı almam lazım. Aldım. Hayır lan, ölmeyeceğim lan. Gel. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hayatımı kurtaracak bir silah lazım bana. Hadi lütfen silah. Lütfen. Oğlum bu ne lan? Molotov. Bir dakika.
Hold it right there.
Dur be. Bir dur sen. Sana bir bomba yakışır abi. Aa, yokmuş bomba. Tamam, sana bir molotov yakışır. Ya. Şu mermiyi de alalım.
Let me see your hand.
Ben vuramadım. Hayır, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Yeter lan. İndirdim bir. Lan. Hayır ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.